Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte genel kripto piyasası hakkında konuşacağız. Bundan birkaç saat sonrasında Amerika'da biliyorsunuz Fed faiz kararını açıklayacak ve bununla birlikte piyasada bunun öncesinde nasıl bir ilerleyiş görüyoruz? Bunlara dair biraz konuşacağız. İlk olarak şöyle genel piyasaya bakacak olursak CoinEx borsasında listelenmiş 1162 adet kripto paranın 538 tanesinde yükseliş görüyoruz. 617 tanesinde geri çekilme var ve bununla birlikte toplam market değerinde de %0.27'lik bir artış görüyoruz. Dün gece saatlerinde Bitcoin'de bir ufak hareketlilik yaşandı. Şöyle birlikte inceleyelim isterseniz. Bitcoin ilk olarak böyle 7-7.5 civarında bir artış içerisindeydi. Özellikle 6.45'te mesela 61.000 seviyesine kadar ulaşmış ama sonrasında bir ufak geri çekilme yaşandı. Gece saatlerinde de böyle bir hareketlilik, kapanıştan sonra ise sabaha doğru tekrardan 60.700'lere kadar yükseliş gördük. Şu anda tekrardan bir geri çekilme içerisinde. 59.500, 59.600'lere kadar geri çekildi Bitcoin ve şu anda tekrar toparladığını görüyoruz 59.900'lerde. Piyasa faiz kararı öncesinde biraz volatil hareketler yapmaya başladı. Dün de biliyorsunuz Amerika'da borsalar açıldıktan sonra bir volatilite beklediğimi söylemiştim. Sert bir hareket olabileceğini söylemiştim ki buna benzer bir tablo gördük. Amerika'da borsalar 4.5 civarında açıklanıyor. 5-5.5 civarında da hareketlilik gördük. Genelde öyle oluyor. İlk olarak böyle bir volatilite artışı oluyor 4.5-5 arası. Ardından 6-7 civarında da piyasa yönünü belli ediyor. Bugün de yine buna benzer bir tablo görebileceğimizi düşünüyorum. Özellikle Amerika'da borsalar açıldıktan sonra 4.5'tan sonra hem Amerika borsasında hem de kripto paralarda bir hareketlilik görebileceğimizi, fakat özellikle faizin açıklanacağı saat 21 civarında ben hareketliliğin daha da artabileceğini düşünüyorum. Burada eğer sell the news hareketi olmazsa, sell the news olmazsa, yani faiz kararı çoktan fiyatlanmış ve bunun yansımasını sonrasında satış olarak görmezsek Bitcoin'in fiyatı istediğimiz seviyelere doğru hareketlenebilir diye düşünüyorum. Şu an itibariyle dediğimiz gibi 59.900 seviyelerinde biraz daha aşağı yukarı hareketler yapıyor. Bir aşağı bir yukarı hareketler yapıyor. Bir belirsizlik var. Faiz kararı sonrası piyasa tekrardan yönünü belli edecektir. Şimdi kripto piyasasında durumlar neler? Altcoin'lerde durumlar neler? Biraz da ona bakalım isterseniz. Bitcoin'de %1.34'lük artış var ama altcoin'lerde biraz ezilmeler söz konusu. Şöyle birlikte inceleyelim. Ethereum tarafında 0.18'lik geri çekilme. Onun dışında Solana'da %2.31, XRP'de 2.45'lik bir geri çekilme görüyoruz. Toncoin %2 artmış. Onun dışında çok nadir de olsa aralarda yükseliş yaşayan coinler var ama büyük oranda piyasanın bir belirsizlik içerisinde olduğunu ve aralarda geri çekilmeler yaşayan coinler de olduğunu görüyoruz. Bakalım yani ilerleyen saatlerde bu durum değişecek mi yoksa daha da sert bir geri çekilme mi göreceğiz? Piyasanın hareketi ne yönde olacak gerçekten merak içerisindeyim. Birlikte inceleyip görebileceğiz bunu. Piyasa çünkü Geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz enflasyon verileri açıklanması sonrası iyi veriler gelmesine rağmen buna olumlu bir tepki verememişti. Ama faiz kararı aylardır piyasaların beklediği bir durum olduğu için hem Amerika borsasında hareketlilik olacaktır hem de burada kripto piyasasında da ben hareketlilik yaşanabileceğini düşünüyorum. Bakalım dediğim gibi birlikte deneyimleyip göreceğiz. Şimdi burada faiz beklentisi ne? Biraz onlara bakalım isterseniz. CME grubun beklentisi şu yönde. Fed'in faiz kararını 500 ila 525 baz puan arasında açıklaması burada %37 yönünde ve ilginç olan konu şu: 475 ila 500, yani %4.75 ila %5 arasında bir faiz kararı açıklaması %63 oranında. Yani burada bir 50 baz puanlık faiz indirimi beklentisi aslında gözlemleyebiliyoruz. İlginç bir istatistik aslında. Diğer taraflara baktığımızda genel kanı aslında 25 baz puanlık, yani %0.25'lik bir faiz indirimi beklentisi içerisinde. Burada da görüyorsunuz mesela Fed Interest Rate Decision beklenti 0.25 seviyelerinde bir faiz indirimi yönünde ama farklı beklentiler de var. Fed sürpriz yapacak, işte 0.50'lik 50 baz puanlık bir faiz indirimi yapacak diye söylentiler de dolaşıyor. Bunu tabii ki birlikte deneyimleyip göreceğiz. 6 saat 37 dakikalık bir süre kalmış durumda. Birlikte deneyimleyip göreceğiz. Piyasa 25 baz puana nasıl tepki verir? 50 baz puana nasıl tepki verir? 50 baz puan açıkçası piyasaların biraz daha belki rahatlamasına sebep olabilir. 25 baz puan elbette belki de şu anda fiyatlanan odur. 25 baz puanlık bir faiz indirimidir ama 50 baz puanlık bir faiz indirimi piyasaları fazlasıyla destekleyebilir yönünde beklentilerim var. Eğer böyle resesyon paniği vesaire olmazsa ve Powell'ın açıklamaları tabii ki burada çok daha kıymetli olacak. 21.30'da da Powell'ın açıklamalarını dinleyeceğiz. Powell eğer ilerleyen aylarda da biz faiz indirimine devam edeceğiz, yıl sonuna kadar işte şu beklentimiz var, faizi bu sayıya kadar indireceğiz diye bir açıklama yaparsa elbette piyasaların asıl tepki vereceği konu o olur. Faiz indirimi elbette beklediğimiz konu ama bu ne kadar daha devam edecek? Bu çok daha kıymetli olabilir diye düşünüyorum. Dediğim gibi farklı beklentiler var. 25 baz puanda 50 baz puanlıkta bir beklenti içerisinde piyasa hangisinin olacağını tabii ki burada Fed tarafı karar verecek. Birlikte deneyimleyip göreceğiz. Grafik aşamasında durumlar neler? Biraz da onlara bakalım isterseniz. Bitcoin özellikle şöyle daha günlük tablodan bakacak olursak mesela. Ne yazık ki 60.800 üzerinde henüz günlük kapanış göremedik. Elbette bu seviyenin üzerine 61.300, 61.400'lere kadar bir hareket gördük ama bu bölgenin üzerinde kapanış yapamadı Bitcoin ve bu da ne yazık ki biraz olumsuz ilerlemesine yol açtı. Bir ufak aşağıya salmasına yol açtı. Şöyle tekrardan 4 saatliğe geçelim.
4 saatliğe de baktığımızda yine aşağıya doğru bir salınım var. Bir türlü aşılamayan ve bu bölgenin üzerinde kapanış yapılamayan bir Bitcoin görüyoruz. Bu nedenle ilk olarak tabii ki hedefimiz 60.800 üzerinde kapanış yapabilmek. 60.800'ün üzerinde bir kapanış görebilirsek ve tabii ki faiz kararı öncesi böyle bir tablo görürsek, daha güçlü bir Bitcoin görebilirsek bu faiz indiriminin ben çok daha olumlu bir şekilde yansıyabileceğine inanan taraftayım. Şu tabloda daha net bir şekilde, evet. 58.200 bölgesi burada alt bantta önemli destek noktamız. Eğer bu bölgeyi kaybedersek bizim için çok pozitif tablo gözükmüyor. Çünkü 57.000 belki burada ara destek noktası olarak çalışabilir ama güçlü destek noktası arayacak olursak 53.900, 54.000 bölgesi, belki 52.500 bölgesi önemli destek noktalarımız. Yukarı bölgede ise dediğimiz gibi 60.800 önemli bir direnç noktası. Eğer bu bölgeye aşabilirsek 65.000 ve daha da yukarıda bir düşen trend içerisindeyiz biliyorsunuz. Bu düşen trendi kırabilmesi için de Bitcoin'in artık 68.300'lü seviyelerin üzerine çıkması gerekebilir. Burada düşen trend yapısını görüyorsunuz. Bu yapının üzerine çıkabilmesi için 67.800, 67.750 seviyeleri üzerinde kapanışlar gerekiyor. Ama çok daha güçlü bir duruş sergileyebilmesi için 68.300 ve üzerindeki kalıcılık Bitcoin'in yeni ATH noktası hedefleyebilmesi için bence önemli seviyeler diye düşünüyorum. Bitcoin dominansı elbette tırmanmaya devam ediyor biliyorsunuz. Önemli noktaları sizlerle paylaşmıştık. Burada özellikle %57.12 bizim için kritik bir bölgeydi. Bu bölgeyi açtı. Açtıktan sonra yeni ATH noktaları hedefleyebileceğini söylemiştik. %57.79'da burada bir diğer önemli dirençti ve bu direncin de aşıldığını görüyoruz. Burada %58.40 da bir diğer dirençti ve bu direncin de üzerinde şu anda işlem görüyor. Bitcoin'in dominansı artık gözünü %59 belki %60 seviyelerine dikmiş olabilir. Bu da altcoin'lerin elbette ezilmesi anlamına geliyor. Pek çok altcoin'de beklediğimiz performansı göremiyoruz. Bitcoin her ne kadar işte %2, %3 artış yaşasa bile bazı altcoin'ler ezilmeye devam ediyor. Burada dominansın ne yazık ki geri çekilmesini beklememiz gerekiyor. Altcoin'lerde iyi performans görebilmemiz için, iyi hareketler görebilmemiz için dominansın da belli bir seviyeye düşmesi gerekiyor. Ama bu dominans Bitcoin'deki hareketliliğin artması durumunda elbette ilerleyişini sürdürme potansiyeli var. Özellikle bugün bu dominansın ben biraz daha artma potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Birlikte izleyeceğiz, göreceğiz. Onun dışında şöyle diğer coinlere de biraz bakalım. XRP'ye bir bakalım. XRP'de durumlar neler? XRP'de özellikle şu tabloyu sizlerle paylaşmak istiyorum. XRP'de biliyorsunuz bir düşen trend yapısı söz konusu ve özellikle şöyle daha kısa metreye baktığımızda, yani geçen senenin Temmuz ayından itibaren biliyorsunuz iyi bir performans sergilemişti. O günden bu yana kademe kademe XRP'de bir düşüş gördük ve bu düşüşte de aslında bir trend oluşumu gözlemledik. Bu trendin bir türlü üzerine çıkamadığını görüyoruz. Elbette geçtiğimiz günlerde iyi performans sergileyen bir XRP vardı ama bu bölgenin üzerinde kapanış yapamaması düşüşün daha da tetiklenmesine yol açtı. Burada bizim için önemli destek noktası 0.55900, 0.56 bölgesi. Bu bölge önemli bir destek. Bu bölgenin de aşağısında bu kırmızı aralık var. Bu da 52 sentlere kadar uzanıyor. Bu bölge aralığı güçlü bir destek noktası.
Direnç olarak da elbette burada düşen trend yapısının destek direnç olarak konuşabiliriz. 0.58 bölgesi, 0.58 700'lü seviyeler önemli direnç olarak şu anda karşımızda. Eğer bu bölgeyi kırabilir ve daha üst noktaları hedefleyebilirse, 0.65'lere kadar bir hareket görebilirsek burada artık konfirmasyon alabiliriz diye düşünüyorum. 0.65 790, 0.65 800 bölgesi üzerindeki kapanışlarda bir sonraki hedef noktasını 0.73 olarak güncellememize yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında Pepe'ye de bir bakalım. Pepe'de de çünkü benzer bir tablo içerisindeydik. Pepe'de de düşen trend yapısı devam ediyor. Bu da Mayıs ayından itibaren süre gelen bir düşen trend yapısı görebileceğiniz üzere. Belli aşamalarda Pepe iyi performans sergilese de bu düşen trend yapısının devam etmesi sebebiyle ve hareketli ortalamaların da günlükte altında kalınması sebebiyle biraz düşen yapı devam ediyor gibi gözüküyor. Burada kırılım için bizlere gereken seviyeler ortalama 5.083 seviyesi ve üzerindeki kapanışlar. Bu bölgeyi aşabilir ve 0.90'ların üzerinde de kapanışlar yapabilirse Pepe için biraz daha pozitif konuşabiliriz diye düşünüyorum. Özellikle 4.010 burada önemli bir direnç, psikolojik direnç seviyesi. Bu bölgeyi aşması demek artık konfirmasyon alabileceğimiz anlamına geliyor ki bu düşen yapı artık bozulmuş diyebiliriz. Günlük tabloya baktığımızda böyle bir senaryo şu anda karşımızda. 4.010'lu seviyeler özellikle benim için önemli bir nokta. 4.010'ların üzerinde kapanışlar yapabilirse bu düşen trend yapısı bozuldu deriz ve daha yukarıları hedefleyebilir diye düşünüyorum. Onun dışında bir diğer düşen trend yapısı WIF Coin'de. WIF'te de şöyle görebileceğiniz üzere bir düşen yapı var. Burada Ağustos ayından baz aldım. Ağustos ayından beri süregelen, tabii ki çok daha gerisinde gidiyor aslında ama kısa vadeli baktığımızda 24 Ağustos tarihinden hatta 24-25 Ağustos diyebiliriz. Bu tarihlerden itibaren bir düşüş başlamış ve aşağıya doğru sürekli olarak geri çekilen bir WIF görüyoruz. Burada da kırılım için aslında baktığımızda 1.55 bölgesi, hatta 1.62 çok daha güçlü bir konfirmasyon olacaktır. Bu bölgenin üzerindeki kapanışlar bizim için pozitif olabilir. Genel olarak baktığımızda pek çok coin ne yazık ki düşen trend içerisinde. Özellikle biliyorsunuz Mayıs ayında altcoin'lerde çok güzel hareketler görmüştük. O tarihten itibaren sürekli olarak bir geri çekilme içerisindeler. Piyasadaki dalgalanma sebebiyle, işte dominansın sürekli olarak artması sebebiyle bu coinler sürekli olarak bir geri çekilme içerisindeydi. Ve bu düşen trendlerin de aslında yavaş yavaş ucuna gelmiş bulunuyoruz. Umarız akşamki haberlerle birlikte akşam Fed'in faiz kararı sonrasında güzel hareketler görürüz ve bu coinlerin de artık kırılımı gerçekleşir. Onun dışında şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.